Merhaba arkadaşlar, İnönü Üniversitesi Eğitim Fakültesine hoş geldiniz. Bu videoda kampüs içi erişimden bahsedeceğiz. İnönü Üniversitesi içerisinde ulaşım tek yönlü olarak trambüs ile sağlanır. Kampüs içerisinde ulaşım Turgut Özal Tıp Merkezi'nden sonra Diş Hekimliği Fakültesi ve ardından Yurtlar Durağı ile başlar. Yurtlar Durağı karşısında bulunan Pembe Yol, diğer adıyla Bilgeler Yolu üzerinde birçok fakülte yer aldığı gibi rektörlük binası, Merkez Kütüphane de yer almaktadır. Yurtlar Durağı'ndan sonra İlahiyat Fakültesi durağı vardır. İlahiyat Fakültesi'nin önünde yer alan bu durağın karşısında Yaşam Merkezi vardır ve içerisinde öğrenci yemekhanesi yer almaktadır. İlahiyat Fakültesi durağından sonra Mediko durağı vardır. Ve Mediko durağı karşısında İnönü Üniversitesi Camisi, cami içerisinde kütüphane ve kafede yer almaktadır. Mediko durağından sonra ise kampüs içerisindeki son durak olan Besyo durağı yer almaktadır. Besyo durağı yanında Esenlik Market, karşısında Doğa Kafe ve Pembe Yol bulunmaktadır. Pembe Yol üzerinde İnönü Üniversitesi Eğitim Fakültesi B ve C bloklar bulunmaktadır.